Anne ne diyorsun gene?
Hamuru şöyle atayım da içine.
Sabah taşmış mıydı bu?
Yok, taşmamış ki.
Ben kaçırmışsın. Kesin taşmıştır da.
Yok, taşmaz taşmaz.
Mayası azdı taşmaz diyorsun yani.
Mayayı az attım zaten. Akşamdan ettim mi mayasını az atayım.
He. Şu şekilde. Anca lahmacuna yeter gibi. Bir tane de kömbe ya da börek.
Az yoğurdum zaten az.
He, kömbe ya da börek çıkarsa iyi olur.
Yok. Şu içini de şey edeyim de.
Lahmacun içine ayarlayacaksın yani.
Ha, pul biber.
Ne o anlattın mesela şu anda?
Bu pul biber.
He.
Biraz acı olsun. Bu da karabiber yavaş atayım da hapşıttırmasın. Tuzunu da atmıyorum. Salçaya bakayım ona göre atayım.
He.
Salça tuzlu ya.
Aynen.
Şu da maydanoz.
Bunları koyacaksın.
Yağ da koyayım. Kuyruk yağı koydum da.
Sıvı yağ koyuyorum biraz da yani.
Sıvı yağ da az koyayım.
Tamam balım.
Heh.